Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kutu açılım videosuyla daha karşınızdayım. Yakın zamanda başladığım yazılım kursu ve kodlama kursu için bir notebook'a ihtiyacımız vardı. İnternetteki yorumlara ve MediaMarkt'taki yöneticilere sorarak bu Lenovo Notebook'a karar verdik. Bu Lenovo Notebook'u, çantayı ve fareyi almak isteyenler varsa aşağıdaki açıklama bölümünden bakabilirler, alabilirler. Bir de eğer sorularınız varsa yorum bölümüne bakabilirsiniz. Yorum bölümüne yazabilirsiniz. Şimdi kutumuzu açalım. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Evet, kutumuz içinden bir tane şarj aleti çıktı. <clears throat> Laptopumuz burada. İçinden bir de garanti belgesi çıktı galiba. Bu da setup gidiyor. Şöyle koyalım. Şimdi burada şarj kablomuz var. Burada ise laptopumuz. Hemen çıkartalım. Laptopumuz şöyle. Birazdan detaylı inceleyeceğiz. Şimdilik burada dursun. Şimdi faremize geçelim. Arkadaşlar, kutuyu açtıktan sonra laptopta ilk gözümüze çarpan şey bilgisayarın inceliği.
Bir de gümüş gri rengi. Gümüş gri rengiyle tuş takımları gayet uyumlu. Zaten oradaki yöneticiler bize tuşların kolay kolay silinmeyeceğini söylemişti. Arkadaşlar söylemeden geçmeyelim. Burada iki tane USB girişimiz var. Burada bir tane HDMI girişimiz var. Burada bir tane de hafıza kartı girişimiz var. Bir de hemen burada da bir tane kulaklık girişimiz var. Burada altta iki tane saklanmış hoparlör çıkışlarımız var. Şöyle göstereyim. Toplamda 3887 lira mal olan işlem sistemde RAM ve hafıza geliştirilebilir özellikle hazırlanmış. İleride farklı amaçla kullanmak istersek biz de böyle bir imkansız olduğunu bilmek insanı rahatlatıyor. Monitör tasarımı daha çok iPad veya tableti andırıyor. Çerçevesi çok kalın, kullanılan tuş takımı ergonomik ve renklerinin uzun süre silinmediğinin garantisini veriyor. Bilgisayarımızda HDMI girişi, kulaklık girişi ve hafıza kartı girişleri mevcut. Bilgisayar renginin gri olması tuş takımı renkleriyle aynı uyum içerisinde olmuş. Ayrıca işletim sisteminin yeni, yeni olması da Intel 3, 3. veya 7. nesil işlemcilere göre hız ve performansınızı arttıran bir avantaj. Dolar fiyatının artışı durmaması nedeniyle 2 yıl garantili 01 cihazı maalesef bu fiyatlardan altına bulunmuyoruz. Şimdi cihazın kurulumuna geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarımız açıldı. Hesap. Evet, kurulumu tamamladık. Kutudan çıkmayan bir notebook çantası daha satın aldık. Çantamız iki gözden oluşuyor.
Notebook bölümünden şarj bölümü, notebook bölümü ve şarj bölümü basit ama şık bir çanta. Fiyatı 156 TL. Yine çantadan çıkmayan mouse için de basit bir mouse seçtik. Kablosuz Lenovo 530 modeli olan mouse fiyatımız da 129 TL. Toplamda 3887 lira tutan sistemimiz 50 TL Club indirim ile 3837 TL'ye indi. Arkadaşlar, bugün kutu açılımımızın sonuna gelelim. Görmüş olduğunuz ürünleri aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Bir de aşağı yorumlar bölümüne şeyinizi yazabilirsiniz. Soruları, herhangi bir sorunuzu yazabilirsiniz. Şimdilik bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.